Lear sağ bir pistine gidin. İnişe uygun. Kalkış serbest.
Kalkışa hazırız.
Paul gaz kolunu itiyor. Önce iniş takımları test ediliyor. Çok gergin bir an. Tekerleklerin açılmaması bu on dört milyon dolarlık jetin inişini en iyi ihtimalle tehlikeye sokar.
Hazır mısın? Başlıyoruz. Takımlar açıldı. Dümenler otomatik pilottan çıktı.
Artık rahatlayabilirler. İniş takımları sorunsuz çalışıyor.
Senin için de tamam mı?
Evet.
Takımlar kapandı. Flaplar kapandı.
Paul uçağı beş yüzden fazla testten geçiriyor.
Şimdi elektronik sistemi test edelim.
Tamam. Sol ve sağ jeneratörler.
Şimdi ise olası en kötü elektronik sistem hatası senaryosunu test etmek için jetin ana güç kaynağını kapatıyor.
Aküler bir ve iki kapalı.
Tamam.
Ana elektronik sistemler kapatılınca Paul en basit kokpit aygıtlarıyla uçuyor.
Veri arayüzü burada. Bize tek kalan bu.
Denemeleri tamamlayınca güç kaynağını yeniden devreye sokuyor.
Şimdiye kadar her şey yolunda. Sıra en tehlikeli kontrole geldi. Perdö vites testi. Perdö vites diğer acil durum senaryolarının arasında uçak kazalarına en çok yol açan durumlardan. Uçak ya hızını kaybettiğinde ya da çok dik bir şekilde yükseldiğinde perdö vites durumuna geçer. Böyle bir olayda uçağı havada tutan güç olan kanatlar daha fazla kaldırma kuvveti üretemez. Kaldırma kuvveti olmadan da her türlü uçak tam anlamıyla bir taş gibi düşmeye başlar. Paul, altmış X R'nin önceden planlanmış bir perdö vitesle başa çıkıp çıkamayacağını görmek istiyor.
Hazır mısın?
Evet.
Başlıyoruz.
Paul, motorlar boşa alındığında uçağın burnunu kaldırarak hızını azaltıyor.
Ayarlanıyor. Hazır mısın? beş, dört, üç, iki, bir.
Hız saatte yüz doksan üç kilometreye düştüğünde gösterge alarm veriyor. Uçak perdö viteste. Saniyede yedi metre ile düşüyor. Paul'ün uçağın kontrolünü yeniden kazanabilmesi için hava akımını kanatlara vermesi gerekiyor.
Düzeliyoruz.
Başardılar. Üsse geri dönme zamanı.
Wichita Tower, runway one nine right, clear to land.
İniş serbest. İnişe hazırız. Tamam.
Pilotlar yere indiklerinde uçuş mühendislerine ayrıntılı bir rapor verecek.
on sekiz bire geliyoruz.
David Morgan'ın Learjet'i kendini kanıtladı. Şimdi